Size bugün kanalımın ilk videosunu çekeceğim ve baştan olmak üzere kısacası hayırlı olsun yeni videomuz ve YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yani eskiden YouTube kanalım vardı. Oyuncu Giray adlı bir tane YouTube kanalım vardı, onu çalındı. Ondan sonra bir iki yıl, bir buçuk yıl falan YouTube'u bıraktım. Sonra geri başladım. Artık böyle bir büyük deneyler, çılgın deneyler. Böyle bir trafiğe kapalı alandan çekiyorum videoyu. Trafiğe kapalı alanda ve güvenli alanda çekilmiştir. Siz bence tercihim denemeyin bu işleri. Yani denemek istiyorsanız böyle bir boş alanda çekin. Çektiğim yer Bafra, şu bulvarın boş otoparkında çektim. Çekiyorum şu an. Bugün bisikletimizde ilk videomuz ve top speed yapacağız. yirmi, e, yirmiye kaç saniyede ulaşacak onu test edeceğiz. Eğer ben aklımda tutacağım. Eğer ben tam tutamadıysam siz yanınızda kronometre olarak tutabilirsiniz. Gaz kolu ve pedal destek yapacağım. üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saniye. Bakalım siz kaç saniye sayacaksınız? İşte. Arkadaşlar ben dokuz saniye saydım. Şimdi kanalımın, kanalımın kapanış, e, videonun kapanışına geçiyoruz. Arkadaşlar kapa, e, bu testimizi ilk videomuzda yaptık. Bakalım ikinci videomuzda ne olacak? Bu sefer daha ayrıntılarla sizlerle bu bisikletin özelliklerden bahsedeceğim. Bakalım ne gibi özellikleri var, ne, neler nelerle karşılaşacağız. Ben birkaç özellikle karşılaştım. Yani yani kaç kaçta gittiğini, kaç kilometre menzili olduğunu hepsini öğrendim. Ve bunları daha ayrıntılı şekilde sizlerle videoda paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.